Herkes güzel konuşmalı. Çünkü sabah uyanıyoruz, kalktık. Akşam yatana kadar bir iletişim halindeyiz.
Evet.
Değil mi? Birileriyle konuşuyoruz. Şu an sizinle konuşuyoruz. Bakkala giriyoruz, bir şey istiyoruz. Yani kıyafetinizle önce sizi karşılıyor. İletişim görsel başlıyor. O yüzden ben derslerimde hep ilk olarak şunu söylüyorum. Kıyafetinize dikkat edin. İnsanlar sizi kıyafetinizle karşılarlar, kişiliğinizle uğurlarlar.
Evet.
Yani ye kürküm ye meselesi var ya Nasrettin Hoca.
Aynen, aynen.
Yani istediğiniz kadar önemli bir insan olun, kaliteli bir insan olun, başarılı bir insan olun. Girdiğiniz ortamda sizi ilk olarak insanlar kıyafetiniz, görselinizle karşılıyor. Ve o şekilde bir not veriyor. Ve ilk izlenim dediğimiz şey bu.
Doğru.
Yani ilk izlenim genelde hep son izlenimdir. Değişmez. O yüzden ilk izlenimde diyorum yüksek not almaya bakın.
Eyvallah.
Başka türlü elektrik veremezseniz karşınızdakine iletişim yani yavan olur. Başarılı bir iletişim kuramazsınız.